Nerede olacaktı?
Bu senin bak söylüyorum bir de.
Ne yapacak? Kapasitesi yetmeyen Atatürk Havalimanı mı?
Sevgili kardeşim, bak sevgili kardeşim güzel bir daha söylüyorum.
Oradaki kapasitesi arttırılırdı onun da isimle mesele var.
Diyorum ki ya kapasitesi arttırılmıştı. Bunu da ya hayır.
Ya yetmiyorduk,
Bunu
O ayrı
sığmıyorduk arkadaşlar.
Hamdi Topçu dedi ki bak Türk Hava Yolları eski Genel Müdürü Hamdi Topçu dedi ki 2030'a kadar ek pistle burası idare edebilirdi. Bunu dedi zaten AK Partililer dedi. Dedin ya Kütahya Zafer Limanı niye kullanılmıyor? Çünkü Binali Yıldırım dedi ki efendim yanına güzel yol yaptık millet oradan gidiyor. Dediler bunu yani. Yatırım bu kafayla yapılıyor. Ayrıca Merve bilmiyor. Bilmediğini şuradan söylüyorum. Bakın diyorum ki bir daha söylüyorum. 2019 ve 2020 yılında 1.1 milyar avro devlete ödemeleri gerekiyordu. Bunu ne kadarını ödemek üzere anlaştılar? 350'şer milyon avro. Kalan 1.3 milyar avro 2043 ve 2044'e ötelendi diyorum. Gerekçesi de salgın değil. 2016'daki havalimanı saldırısı. Bilmiyor. Yani şimdi bunu söylüyorum. Bak bu zarar ettik.
Aha bilmiyorum, evet.
Tamam. Zarar etti bu.
Ne zaman bu memlekette elini taşın altına koyup birileri gelecek için bir şey yapsa, işte Adnan Menderes zamanında gibi şeker fabrikasıydı, sanayiye yatırımlardı,
Herhalde İsmail Saymaz Haşdi Şabi'yi desteklemiyor burada. Yani
Hayır, yaptığı açıklamalar maalesef aklamaya gidiyor. Sivil katliamlarından da bahsetsin.
Bir katkıda olay biraz daha
İslam'ı kesinlikle oynamıyor.
Bir ekleme yapayım da kendimle ilgili bir şey söyleyeyim. Kendimle ilgili bir şey söyleyeyim. Şimdi bakın.
Oradan da sonra suikastın amacı ve sonra
Şimdi bakın yani 2004'ten sonra maalesef uzun dönem Saddam'ın baskısı altında kalan Şii gruplar 2004'ten sonra Irak'ta iş başına gelince Sunnilere yönelik ayrımcı politikalar uyguladılar. Ve Sunni özellikle ordudan büyük ölçüde dışlandılar, kamu görevinden dışlandılar ve aynı zamanda Bağdat'ın hızla Şiileştirilmesi programı uygulandı. Ve bunun yol açtığı ayrımcılık maalesef aynı zamanda Irak El-Kaide'sinin de doğacağı zemini yarattı. Burası doğru. Bu Ya tabii ki destekledi.
İran da destekledi bunu.
Bu doğru.
Tabii.
Buna zaten Herkes ittifak ediyor.
tabii canım.
Ama mesele şu değil. Mesele Amerika'nın hedef aldığı bir İranlının ölümüne gerekçe yazmak olmamalı. Bu sizin işiniz değil.
Kim yazıyor?
Bırakın, Trump zaten tweet atıyor. Siz burada ne konuşuyorsunuz?
Kim yazıyor?
<laughs> Yani Netanyahu konuşuyor. Netanyahu konuşuyor. Bir de yani tercümana ihtiyacımız var Yani, anlamıyorum.
burada. Sen aklamaya çalışıyorsun.
Anlamıyor.
Anlamıyor. Sen anlamıyorsun.
Başka bir şey.
Şu ben sizin izninizle bu celseyi bir toparlamak istiyorum.
Ama ben niye derdiklerim bitmeden celseyi toparlıyorsunuz? İzninizle kardeşim bir şey de bak bir şey bir daha söyleyeyim mi? Yeni Şafak gazetesinin yalancı bir aylık dergisi var. Bunun adı Gerçek Hayat. Gerçek Hayat bu ayki sayısında İsmet İnönü'nün bir mektupla Cemal Gürsel'e işte bunları idam edin diye yazdığını iddia ediyor.
Sen başka bir şey anlatıyorsun.
İşte ben bunu ama dinlemediğin
Ben de başka bir şey anlatıyorum. Sen beni bırakmadın.
Subhanallah.
Konuşma.
Şunu
bırakmadın ki konuşayım.
Şimdi şöyle. Bunu neden örnekledim? Bu örneği neden verdim? İktidar bloku 27 Mayıs'la uzak yakın ilgisi olmayan, buna direnmiş, itiraz etmiş, idam etmeyin diye harekete geçmiş İsmet Paşa'yı bile
27 Mayıs'la ilişkilendirirken 27 Mayıs'ın asıl ondan zarar görmüş olanlarını, avukatlarını, tarafını 27 Mayıs anmasına çağırmıyor. Niye? Çünkü onlar eleştiriyor. Çünkü onlar iktidar partisiyle aynı çizgide değiller.
Evet.
Bugün bakın bir hususu daha eklemeliyim. İktidar partisini her gün ana akım televizyonlarda sadece Hadi Özışık savunmuyor. İşte Vatan Partili gençler, Vatan Partisi Genel Başkanı da savunuyor. Her gün hemen hemen. Hem kendi çizgisini hem Vatan Partisi'ni. Bugünün aydınlığında 27 Mayıs için ihtilalin yıl dönümü diye olumlanan haberler var. Az önce Hadi Bey'in övdüğü 28 Şubat için ve İsmail Hakkı Karadayı için övgü dolu yazılar var bugün. Peki yok, hayır, onlar övdüler.
Ben mi övdüm Karadayı'yı?
Yok, övdüler.
<laughs> Ya yarısından itibaren dinleme, hepsini dinle ki tam olsun. Şimdi şöyle, Aydınlık Gazetesi'nin bugün İsmail Hakkı Karadayı 28 Şubat ve 27 Mayıs övgüsüne rağmen iktidar bloku içerisinde bir biçimde yer alırken, onlar yer alırken idam edilenle bunları asmayın demiş İsmet Paşa'nın.
Hepsini dinliyorum da sen ne dediğini bilmiyorum.
Efendime söyleyeyim, Menderes'i 27 Mayıs'ta Yassıada'da savunmuş Hüsamettin Cindoruk'un. Bu alan, bu parantezin dışında tutulması tam olarak iktidarın asıl derdinin herhangi bir demokrasi meselesi değil. Bugün kendi iktidarın ayakta tutma kavgası olduğunun kanıtıdır diye.
Evet.
Sanayi üretimimiz Çin'den bile daha fazla artmış durumda bizim. <laughs> Bütün lojistik sıkıntılar, ya rakamlar bunu gösteriyor.
AK Parti'de başarısız olan yoktur. AK Parti'de çok başarıdan yorgun düşmek vardır. <laughs> Aşırı başarılı olmaktan kaynaklı bir mental yorgunluk vardır.
Ya dur şimdi reklama gideyim geleyim.
AK Parti'de. He?
Ama çok ya yani vallahi.
Ama bir dakika.
Ya Berat Bey Çin'i büyüt.
Ama geriye dönerek ben daha
Bak Çin, Türk ekonomisi Çin'in önüne geçmiş. Avrupa'da zafer üstüne zafer kazanıyor. Fakat gel gör ki günün sonunda yoğun başarıdan ötürü Berat Bey
Dur bir
İsmail ya, İsmail
istifa etmiş.
reklama gideyim döneyim.
hiç kesmedim sözünü, sözümü parodiye dönüştürdün.
Bazı rakamlar Merve'yi doğrulayacak yalnız.
Esefle kınıyorum. Dönüşte ahu lütfen bana cevap hakkı.
Evet.
ÇED raporunda Küçükçekmece Gölü'nün ağzı 1 kilometre genişliğinde açılması planlanıyor. Yani ortadan kalkmıyor.
Ama boşalır tabii ya.
Şeyle birleşecek, denizle birleşecek işte.
İşte ama yani
Nasıl kalkacak
Göl
kaldırılıyor.
işte, denizle birleşecek.
kalmaz ortada. Başka bir hani körfeze döner o en fazla.
Kaldırılıyor. Yani o
Hayır, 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 hayır.
yok, bu konuda tartışmalar var.
Kanalın ucu oraya açılacak.
Yani şeyle
Şöyle abi, zaten harita bak, Kanal İstanbul'un o çıktığı yer var ya, Marmara'ya çıktığı yer.
Şu anda ekranda da bir animasyon var bir
Orası zaten yani orası zaten lojistik, bak lojistik bölge Karadeniz kıyısı.
Bak bağlandı ya Çekmece Gölü.
Hayır şeyde bu konuda yeni tartışmalar var. Yani Murat Kurum'un da açıklaması yani böyle Küçükçekmece Gölü ortadan kalkıyor falan değil.
Ne diyor?
Yani onun açıklamasını da söylüyor.
Nasıl birleştirecekler o belli değil ki.
Onu bilmiyorum.
Planda yeni bir plan yok. Yani revize edilmiş şey İstanbul, Kanal İstanbul projesinde iki yer değişti. İşte teknoloji alan dedikleri Karadeniz kıyısındaki
Bir kilometre
Lojistik girişe lojistik üssü
yer konut alanı.
genişleyecek diyorlar.
vardı, o kalktı. Orası
Küçükçekmece Gölü, bak Küçükçekmece Gölü Kanal İstanbul'un ayağı. Orası birleştirilip yani yol kısaltılıyor zaten.
yol kısaltıyor tabii canım.
3 tane normalde güzergah var.
Hafriyatı azaltılıyor.
Hafriyat azaltıyor. Yani
Miting Cumhurbaşkanı Giresun'da sel felaketi var.
Tabii.
Cumhurbaşkanı gitti. Sel felaketinde miting yaptı. Bir de çay paketi dağıttı. Alın size çay için dedi. Ya kapış kapış insanlar o pandemide miting meydanında toplandılar. Sadece o değil ki. Efendime söyleyeyim bir dolu etkinlikte Cumhurbaşkanı insanları yan yana getirdi. Şimdi AK Parti için her kural aşılabiliyor. Pandemiyle ilgili alınmış hangi kural varsa AK Parti sonsuz bir hürriyette bunları alaşağı edebiliyor. Ama bunun karşısında alelade bir gösteri olsa, mesela Boğaziçi çocuklara destek eylemi, pandemi yasak. Efendim Anıtkabir ziyaret, pandemi yasak. 29 Ekim pandemi yasak.
Baroların genel kurulları yasak.
19 Mayıs o da yasak, pandemi var. Ya bu pandemi kardeşim, bu virüs sadece muhalifler arasında mı yayılıyor? Ya bu virüs dediğin Anıtkabir'de, bu virüs dediğin 29 Ekim kortejinde mi yayılıyor? Bu virüs bir türlü Cumhurbaşkanı bir türlü virüsün mitinginde yayılmıyor mu kardeşim?
Öyle galiba.
Ayasofya'da yayılmıyor mu? Şimdi geldik buraya. Cumhurbaşkanı lebelep toplanabiliyor. İki tane kahveci ocağı açamıyor, ocağı yandıramıyor. Bu doğru değil, inandırıcı değil.
Yazık.
Vatandaşın da hoşuna gitmiyor. Diyor ki sen gene geldin, fakir fukaranın ümüğüne çöktün. AK Parti'nin de huyu bu. Oyu fakirden alıyor, kıyağı zengine yapıyor kardeşim. Böyle bir huyu var bu partinin. Alıyor gidiyor çay ocaklarında Merve'nin babası, sevgili babası gibi çay ocağı işleten küçük esnaftan oy alıyor.
Mahallelerimiz hepsi.
Götürüyor Uludağ'daki otel sahibine parayı aktarıyor. Yani şimdi bu doğru mu? Böyle etkinlikler yapılmaması lazım.
Yapılması lazım zaten.
Zaten ona itiraz ediyorum.
Ya
Yani vatandaş Anadolu'da Covid'den örneğin, zaten Emin Hoca zannedersem Covid'den hayatını kaybetti.
Nasıl engel olacağım?
maalesef.
Şimdi Covid'de bir hayatını kaybettiğinde Anadolu'nun ücra köyünde aman imam ve 4 kişi kılsın diye olağanüstü hal ediyorsunuz. Tabutu taşıyacak kadar adam toplanamıyor.
Kullanamıyorum.
Evet.
Buraya gelince protokol üstüne protokol. Şimdi bunu görmüyor mu vatandaş? Yani izlemiyor mu şimdi?
İzliyor.
Sana gelince yani senin olunca kabul töreni lebalep, bana gelince aman toplanma. Sana gelince protokol, bana gelince sessiz sedasız. Bu olmaz yani. Bunu vatandaş görüyor.